İsminiz neydi?
Elsine.
İsminiz neydi?
Elsine.
Hala anlamıyorum.
Elsine.
Elsine, evet.
Elsine.
El Sine.
Evet. Ne demek diye soruyor gibisiniz.
Yo, Birleşik Arap Emirlikleri'nden diye ben. El Sine falan. El Sine ne demek?
Lisan.
Çok güzel.
El Sine. Nece?
Osmanlıca diye biliyorum ben açıkçası ama hani Arapçada da geçiyor sanırım.
Aha. Evet.
Ben benim bir sesim titredi. Ben bir heyecanlandım galiba.
Normal normal. Size geri dönüyor ya.
Evet.
Heyecanlandıran o aslında. Hiç yoksa heyecanlanacağınız.
Okay, tamam.
Ne iş yapıyordunuz?
Ee, öğrenciyim ben. Son sınıf öğrencisiyim.
Ne?
Kocaeli Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi okuyorum.
Ya.
Bayağı dolu dolu geliyor değil mi?
Elsine Hanım'ın şarkısını o zaman dinleyebiliriz.
Ah bir ataş ver.
İki nota bekleyeydin ya.
Doğru değil mi?
Doğru,
Evet, doğru.
Ha.
doğru, doğru.
Doğru, doğru.
Ne için? Hangisini içeyim?
Şunu iç.
Bunu içeyim. En beyazını seçtiğine göre boku yedik.
Renkli değilse daha kötüdür.
Ay.
Naz!
<laughs>
Naz hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nazlı Hanım.
İzliyorum başından beri.
Evet evet başından beri burada kendisi.
Her şeye böyle yapıyorum yukarıda.
Gerçekten mi?
Evet öyle, evet öyle
<laughs>
Naz dürüstüm değil mi?
yapıyorum. Evet, müthiş. Gereksiz dürüst olduğum yerler vardı.
Arkadaşın değil mi ya? Dürüst. Manyağa bak dese ya, ay biraz orada sıçtın gibi hayatım.
Hayır hayır. Gerçekten çok dürüsttü.
Neşet hoş geldin.
Neşet Bey hoş geldiniz. Naz Hanım hoş geldiniz.
Buradan kocaman öpüyoruz. Böyle mikrofonu aldım. Öpüyorum.
Aa, Aslı'dan bir tane daha.
<laughs> Çok benziyorlar.
Aynısı değil mi o kızın? Çerçevesi metal sadece. Kız gözlüğü mü çıkardınız?
Hayır.
Hayır, biraz benzettik sizi.
<laughs> Alakamız yok.
Evet. Alakanız yok.
Yok.
Aynen. Ee, isminiz neydi?
Selen.
Selen Hanım.
Evet.
Siz ne arkadaş mısınız?
Evet.
Ne kadardır arkadaşsınız?
Bayağı oldu. Beş sene oldu.
Beş sene oldu. E, altı yaşındasınız oradan.
Ay.
Doğduğun ev kaderindir. Gördün mü? Evet. <laughs> Siz bize ne hımlayacaksınız? Ee, martılar.
Evet. Evet. <laughs>
Ya inanılmaz, bu şarkıyı benden önce bilemezsin.
O kadar kötü söyledi ki anca ben bilebilirim.
Ben siz tahmin edersiniz diye düşündüm.
Evet ama çok
Evet.
Aynen.
çabuk bildim.
Gördün mü? Aynen. Bir daha hımlar mısın?
Şans.
Bir daha yapsana.
Hayal martıları. Çok teşekkürler Selen.
Evet oldu, evet.
Bir çalar mısınız?
Aynen aynen aynen.
Yani kız...
Benim hatam.
Teşekkürler.
Ve benim için yapmıştın değil mi bunu?
Aynen.
Evet.
Çok üzgünüm Selen ama ben kazandım.
Özür dilerim.
Alkışlıyoruz Selen Hanım'ı. Hangisi, hangisini içmek istersen iç. Sen seç, ben karışmıyorum. Biz martıları bossa nova çalıyoruz. Beğendin mi? Burada arka şey yapıyoruz. Burada dans başlıyor.
İçiyorum.
Evet, lütfen.
Sizi tanıyalım.
Ee, İrem ben. Zaten
Ne kadar
Ve ben na-
az önce de...
güzelsin.
nasıl
Efendim?
Çok güzelsin.
bilmem bunu. Maşallah.
Ay teşekkür ederim, o sizin güzelliğiniz.
Yok yok sizin.
Çok güzel.
Evet evet çok maşallah.
Ee, az önce konuşmuştuk zaten.
Ee, İrem Hanım siz, az önce değil o üç saat oldu o.
Ha evet, ufak bir zaman aşımı.
Ee, siz e, tıp okuyorsunuz onu hatırlıyorum.
Evet, tıp okuyorum.
Ee, arkadaşınız da tıp okuyor. Siz beyin cerrahı olacaksınız.
Evet, birlikte tıp okuyoruz. Evet.
O parayı e, vuracak.
Gülce, Gülce estetikten vuracak.
Evet, evet. Hangi okuldaydınız?
Biruni'deyiz.
Aynen evet.
Hani
Laboratuvarı okul sanıyor. Aynen. O işte böyle iğne falan aldırıyor, tahlil yani neler tahlil ediliyor ben burada konuşmayayım.
artık okul arası.
Evet, evet, evet. Çok iyi İrem Hanım. Biz size inanıyoruz. Son sınıf mıydınız?
Yok, biz daha ikiyiz. Biz İngilizceyiz, bir de bizim daha yolumuz uzun bizim ya.
Bir de İngilizce. Aa çok iyi. Çok iyi. Bir de Latince de öğrenecekler. Öyle düşün. Tıbbı. İrem o zaman senin şarkını dinleyelim.
Tamam, hazır mısınız?
Buyurun.
Hadi ama. Hadi.
Ya kesin biliyorum ya.
Bence de biliyorsunuz.
Bir daha şey yapar mısınız?
Bir daha geliyor.
Ben biraz da kopya çektim söylüyorum. Ben anlamam toptan tüfekten. Çok teşekkür ederim.
Biri dürüst. İrem Hanım'ı alkışlıyoruz. Çok teşekkürler.
Ama sonuçta sen kopyayı bile duyamadın.
Aynen duyamadım.
Ee, bunu.
Maalesef duyamadım. Neden? Çünkü bu karışmamış bile.
Hayır bak farkındaysan bunu içirmedim.
Ay, oy bebeğim. İçiyorum.
Bana içirecek onu.
Hı?
Bu ne?
Ay!
<laughs> Çok iyi.
Evet.
İsminiz neydi?
Ezgi.
Ezgi Hanım siz ne yapıyorsunuz?
Ben mimarım. Şu an yüksek lisans yapıyorum.
Aa tebrik ederim. Nerede yapıyorsunuz?
Özyeğin Üniversitesi'nde.
E, mimarlığı nerede yapıyorsunuz?
Mimarlığı yapmıyorum, okuyorum şu an.
Yüksek lisans yapıyorsunuz.
Yani ondan sonra inşallah.
Mimarlığı sonra yapacaksınız. Peki ne yapmak istiyorsunuz mezun olunca?
Yani mezun olunca biraz aslında kamusal projelerde, sosyal mimarlık projelerinde yer almak istiyorum.
Ya çevre, kent, ha bu şehir planlamacılarla beraber çalışmak gibi.
Kentsel, bir biraz sosyoloji ağırlıklı gibi.
Sosyoloji ağırlıklı mesela yani e, bu kitleye göre binanın e, yarısı olmamalı falan gibi mi?
Evet. Yani aslında yani mekansal kullanımların aslında psikolojik ve sosyolojik karşılıkları var. Bunları biraz araştırıp bunlarla ilgili bir şeyler soruyorum.
Aynen. Buyurun sizin şarkınızı dinleyelim.
Başlıyorum.
Beni sevdi, senin için her şeyi, her şeyi verdi.
Evet.
Ya bir gün olur sana bel kıvırırsa.
Binlerce benziyorsun.
Ezgi Hanım
Girme oraya.
Evet.
e, çok teşekkür ederim, sizin yüzünüzden bir tane daha içmek zorunda kalacağım.
Ben içeyim.
Olmaz olur mu öyle şey? Siz e, öğrencisiniz. Ezgi Hanım'ı alkışlayalım.
Yeter be diye.
Merhabalar.
Merhaba, sizi tanıyalım.
Senem ben. İstifa ettim, işsizim.
Senem Hanım. Aynen, evet, onu biliyoruz.
Aynen.
Ee, ve işte planlamıyorsunuz anladığımız kadarıyla.
İş varsa belki konuşalım.
İş varsa neden olmasın diyor. Gördüğünüz gibi yok. Ee, artık arkadaşınızın nişanlısı destek olur diye düşündük.
İnşallah ben de öyle umut ediyorum.
Siz artık İstanbul'da mı yaşayacaksınız?
Yok hayır, ben Antalya'ya geri döneceğim. Ben sizin için geldim aslında. Nişan için değil.
Ee,
<laughs> Bir bahane oldu diyormuş.
<laughs> öyle demedi, öyle demedi. O zaman sizin şarkınızı artık...
Hani dünya tatlısı
Aynen.
Ya bunu bilemez.
bir düş kurardık heyecanla. İkimiz henüz çok geç. Bilirim.
Ama heyecanlandım ama bildi, evet, çok güzel bildi.
Bildi. Siz heyecanlandınız, Demet bildi.
Evet.
Yani burada benim yaptığım şey nedir? Ben bu denklemde çok çok zarifsiniz.
İsterseniz ben içerim. Hiç sorun değil. Lütfen.
Ta Antalya'dan buralara gelmişsiniz. Size de içirmeyiz bunu.
Teşekkür ederim.
Prensesin gözyaşları bana kaçtı yine. Bu ne bok, bunu hiç bilmiyorum. Tabii ki Demet kazandı.
Ah be!